Safra kesesi nedir? Ne işe yarar bu organ?
Safra kesesi normalde karaciğerin alt kısmında karaciğere yapışık bir organ ve bu safra kesesi karaciğerden çıkan safra yollarına bağlı. Karaciğerde üretilmiş olan safranın bir kısmı karaciğerden safra kesesine geliyor. Safra kesesinde depolanıyor. Aşağı yukarı hani bir çay bardağı kadar safra kesesi içinde safra depolanması oluyor. Yemek yenildiğinde pankreastan salgılanan uyarıcı hormonlar, kolesistokinin dediğimiz, yemek yendikten sonra yemekle beraber pankreasına uyarı olunca safra kesesi içindeki safrayı 12 parmak bağırsağına boşaltıyor ve safra özellikle de mideden gelen gıdaların yağlı kısımlarının hazmetilmesini, eritilmesini sağlıyor. Tabii kendi içindeki az miktar safrayı boşalttıktan sonra kalan görevi ve salgılama işini karaciğer devam ettiriyor. Aslında safra üreten bir organ değil safra kesesi. Safrayı üreten organ karaciğerin kendisi.
Kendisi, evet.
Sadece minik ön depo yapıyor. O ön depo kısmı görevini görüyor. Ama bazen tabii safra dışında safra çamuru ve safra taşları da kendi içinde biriktirmek suretiyle depolayabiliyor. Bu da istemediğimiz bir durum.